Herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Yeni gezi videomuzda yine karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu hafta Kartepe'ye gidiyoruz. Gezimiz pazar sabahı saat sekiz çıkıştı. Akşam saat on yedi Sakarya varışlı olacaktır. Birinci gezimiz çok e, beğenilmişti. Yoğun istek almıştı. Tekrardan biz de bu pazar e, programa koyduk. Nasipse pazar sabahı saat sekiz kent meydanı çıkış, akşam saat on yedi Sakarya varışı olan bir gezimizdir. Yine fiyatı yetmiş beş T L değişmedi arkadaşlar. İletişim numarandan bizlere e, ulaşabilirsiniz. Gezilerimizin videoları YouTube e, kanalımızda yayınlanıyor. Her hafta çektiğimiz videoların e, adresi YouTube Sautur Özgür Ümit kanalında. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yine gezimizin detaylarını size e, bahsetmek istiyorum. Gezimiz dediğim gibi yetmiş beş T L. Ee, bu fiyatın içinde dahil olan hizmetlerimiz e, işte Kartepe giriş belli, öğlen yemeği, mangal, yine anlaşmalı otelin kafesinde müzik aktivitesi fiyatın içine dahildir arkadaşlar. Kişi başı yetmiş beş liradır. Kayak, kızak, teleferik gibi e, ekstra aktiviteler gelen kişiye ait oluyor. Tabii bunları da yapmak isterseniz herhangi bir zorunluluğu yoktur. Artık yine küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, Instagram sayfamızda Sautur gezisi hesabında şu an bir kişiye Kartepe gezisi hediye e, edeceğiz. E, hediye kazanmak isteyenler e, Instagram hesabımızdaki Sautur gezisi çekiliş var postuna ne kadar çok arkadaşınızı etiket yaparsanız ve YouTube kanalımızı takip ederseniz yapacağımız çekilişte bir kişi Kartepe gezisine ücretsiz gelme şansına sahip olacaktır arkadaşlar. Ee, bunu da duyurusunu yapayım dedim. Çekilişimiz yarın e, saat dört gibi canlı yayında yapılacaktır. Kazanan kişi yine e, Instagram sayfamızda yayınlayacağız. Bilginiz olsun. Bir sonraki gezi videosuna kadar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.